19. mektup. Bu mektup yine yüksek mürşidine yazılmıştır. Birkaç ihtiyaç sahibinin gönderildiği bildirilmektedir. Yüksek kapınız hizmetçilerinin en aşağısı sunar ki askerden bir kimse geldi. Dehli ve Serhend fakirlerinin geçen sonbahar mevsimi için olan haklarının yüksek kapının hizmetçilerinden hakkı olanlar araştırılarak onlara da dağıtılması için size gönderildiğini bildirdi. Bunun için saygısızlık yaparak yazıyorum. Şeyh ebul Hasan adına bin dirhem gönderilmesi. Kendisi ilm sahibidir ve hafız Şah Hüseyin adına da bin dirhem gönderilmesi lazımdır. Şah Hüseyin, Şeyh Nevvab Vakfı'nın vekillerindendir. Bunların ikisi de hayattadır ve işleri başındadır. Kendilerinin hakları olduğunda şüphe yoktur. Vekillerini gönderdiler. Askerin söylediği doğru ise, ikisinin hakkını buna vermek uygun olur. Kendileri serhent dedirler.